Herkese iyi günler. Bugün günlerden 19 Ağustos 2023 Cumartesi iddaa videosuyla karşınızdayız. Bugün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 maça yorum yapacağım. Bakalım neler olacak, hep beraber görelim. İlk maçımız Plymouth Southampton. Southampton için zaten gerekeni söyledim. Eğer bir aksilik olmazsa bu sene Southampton dün 2-1 berabere kalan Leeds United ve Leicester City çıkacaklar ama bunlardan en az ikisinin biri garanti de ikisi çok zorlarlarsa üçünün de çıkacağını düşünüyorum. Southampton şu an itibariyle ligin uzak ara en iyi takımı. Geçen hafta Norwich City gibi bir takımı bile, asansör takımı, devamlı düşüp inen çıkan bir takımı bile gerçekten inanılmaz şekilde ablukaya aldılar. 32 gol pozisyonu, 12 kaleyi bulan şut ki normalde bu 32 pozisyonları 12 kaleye şutu, 12 kaleci kurtarıcı San Marino, işte Andorra, Cebeli Tarıklar'da falan görürüz. Bu çok, yani özellikle bu lig için, bu seviyedeki bir takım için ciddi anlamda çok yüksek bir rakam. Ben Southampton'ın kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Deplasmanda da olsa. Şimdi burada Tella geçen sene Burnley'i çıkardı. Galiba 20 yakın gol attı. Hemen Southampton'a geldi. Bu liglerde iş yapacak belli. Parayı da alacak. Mantıklı. Bir ara Samsunspor'da Celil vardı, hatırlarsınız. Celil çıkarıp çıkarıp geri alttan birini alırdı. Çıkarıp çıkarıp. Bir de şey vardı. Kimdi o? Muhammed. Daha yakın 4-5 yıldır ya. Muhammed neydi adı ya? Çok şişmandı. 10 numara. Balıkesir'e falan da gitti. Çok takıma gitti. Adana Demirspor'a falan da geldi. Muhammed bir şeydi. O da çok, ayağı çok iyidir onun. Bu tür topçular kalır buralarda. Valla kadrosu iyi. Armstrong var. Yine geçen seneden kalma. En iyi kadrodan kalma. Premier Lig'den kalma Armstrong. Alcaraz ben çok beğeniyorum. Kadro iyi bir kadro. Yani geçeceklerdir, kazanır. Maç sonu 2 olur. Hoffenheim Freiburg maçı. Hoffenheim Freiburg maçına baktığımız zaman da yani bu kadro yani iyi bir kadro aslında. Charlotte diyorum. Weghorst geldi Manchester'dan, eski Beşiktaş'ta. Ya dünyanın da en antipatik adamı değil mi ya? Ya bilmiyorum, bana mı antipatik geliyor ama hani şu Beşiktaş maçında son veda ettiğinde Beşiktaş'a en son şöyle bir hareket yaptı.
Tribüne böyle kalp hareketi. Ya bilmiyorum bana mı çok itici geldi ama yani bu senin yapacağın bir hareket değil baba yani. Kusura bakma. O daha çok ekol olmuş. Mesela onu Necip yapabilir. Her ne kadar Necip'in futbolunu ben beğenmesem de Necip yapabilir. İşte kim yapar abi? İşte eskilerden kim var? O yapar abi. Sana kalmadı o iş ya. Necip'ten de başka eski topçu yok. Cenk yapar. Abubakar yapabilir. O Talisca gelir yapabilir. Yani yapar ama sen dur be abi. Daha yarım sezon olmuş. 5 gol atmışsın. Hemen bir taraftarla bağ kurdum. Triplerine falan girmeye. Ondan sonra laçka oldum baba. Dolanıyorsun işte orada burada. Manchester'a gittiğinde ben demiştim gol atamaz. Manchester oyuncusu değil. İngiltere Premier Lig oyuncusu değil. O biraz daha böyle güce dayalı İtalya Ligi tarzı. Almanya Ligi de ona çok uygun bir lig değil. Tempolu bir lig. Tempolu bir lig. O yüzden daha çok böyle Jardel tarzda oynarsa gol atar. Yani duracak sabit. Ayağına gelecek. Geleni gol yapacak. Geleni gol yapacak. Yani kadroya baktığım zaman da Attila Szalai da geldi. Bugün oynamıyor. Yok galiba. Oynamayacak. İlerleyen zamanlar kadro gömü biliyor. Kramaric var. Yıllardır burada zaten Kramaric. Weghorst. Yani ilerisi iyi. Hoffenheim işte 3. ligdeyken Nagelsmann'la beraber çıktılar ve inanılmaz top oynayan. İşte Nagelsmann'ın da patlama kulübüdür ve çok küçük bir kasaba. 40-50 bin kişilik bir kasaba ama gerçekten futbolu futbol gibi oynuyorlar ve benimsediler. Bundesliga'ya düşme şansları çok az. Çünkü artık bir ekolleştiler buralarda ve devamlı değişiklikler yapmıyorlar. Bir tarzları var. Bir şehir olarak da futbola tamamen kasaba olarak da futbola tamamen odaklanmış durumdalar. 1989 yılında kuruldu Hoffenheim. 90 yılında da internette zaten bilgileri var, görürsünüz. Bir milyarder alıyor. 8. ligdeyken alıyor Hoffenheim'i. Ve buralara kadar getiriyor. Büyük bir başarı. Şu an kadro değeri 130-140 milyon euro civarı. Ama Hoffenheim'in bu sene içeride çok can yakacağını düşünüyorum. Ben Freiburg'u geçebilirler. Maç sonu Hoffenheim yüksek orandan denenebilir. Bayer Leverkusen Leipzig maçı, yani Bayern Münih 3-0'la geçtiler. Gerçekten yani Simons'ı verdiğine pişman olabilir. Ya Paris PSV'de de mükemmel bir sezon geçirdi. Neden Simons'ı tutmadılar? Belki de Dembele, Mbappe bu aynı tarz oyuncu çok olduğu için belki kadro yapamayacağını, o kadar da kaliteli bir oyuncu ki kulübe de mahkum etmek de insanın içini cızlatır, biliyor musun? O kadar yetenekli bir oyuncu. Campbell, Olmo, Werner, Openda Fransa'dan geldi, iyi oyuncu Openda. Yani Sadece şöyle bir düşüncem var. Bu takım Bayern Münih'i yendiği için hem de Allianz Arena'da yendi. Yüklenme olabilir. Leverkusen'in de sıkıntıları var. Ben bu maçın 2.5 gol üstü, karşıtı gol var. Terzi olacağını düşünüyorum. Şaka var. Orta sahadaki çok fazla bir şekilde katkı verecektir Şaka. Tabi artık yavaş yavaş ayakları yavaşladı. O yüzden buralarda iş yapacaktır. Tempoyu yavaş yavaş düşürmek zorunda. Lig tempolu bir lig ama kalite olarak bir tık aşağıda. Galatasaray Trabzonspor maçı. Şimdi Galatasaray için yani tehlike çanları çalıyor. Neden çalıyor? Hemen söyleyeyim baba. Diyeceksin ki ne alaka bu abi, ne tehlike çanları? Tehlike çanları çalıyor. Tehlike çanları şöyle çalıyor. Geçen sene de Galatasaray ilk 7 hafta çok kötü başlayıp ondan sonra 15 hafta arka arkaya kazanmıştı ve şampiyon olmuştu. Ama sen bu sene bu kadar çok isteyen bir Fenerbahçe'ye ilk hafta berabere kalıyorsun. Şu an Fenerbahçe'nin 2 puan gerisindesin. Bugün de bir mağlubiyet, bir beraberlik, Fenerbahçe Samsun'u yendin, bir anda 5-6 puan geridesin. Sen Fenerbahçe'nin 8, 9, 10 puan gerisine düştüğün zaman bir daha Fenerbahçe'yi yakalayamazsın. Bu lig 10 puan fark kapatılacak bir lig değil. Yani burada herhangi bir takım işte Hatay'dan Hatay, Alanya, Kasımpaşa, Adana Demirspor, Trabzon bunlardan bahsetmiyorum. Şu an Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray arasında ki Beşiktaş da iyi transferler yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Ya Beşiktaş da şampiyonluğun arasına girebilir söyleyeyim. Çok dışarıda kalsa da şu an başkanın beceriksizliğinden kötü anlamda söylemiyorum. Hakaret değil. Ama bu kadar Erden Timur şov yaparken, Ali Koç kapıları ağzına kadar açmışken abi bu kadar da yani frene basılmadan biraz yükleneceğim. Beşiktaş abi bu ya. Beşiktaş kulübü abi yani anladın mı? Yani biraz daha taraftarı heyecanlandıracağım. Şampiyon olmak için yeterli bir kadro değil ama Talisca gelirse ki öyle söylemler var. Ramos Galatasaray'a ama söylemler var buraya doğru. Enteresan. Pepe geldi abi. Ramos niye gelmesin? Kankası geldi. Sorar kankasına, der ki kanka yıllarca Real Madrid tandeminde abi kardeş oldular abi. En iyi Real Madrid döneminde. O yüzden belki de Pepe de buraya bir hamle yapabilir Ramos'la alakalı. Bu lig öyle 10 puanı falan kaldırmaz. Şaka da kaldırmaz. Bugün Trabzonspor'u o kadar kötü yakalamışken diyeceksin ki bana Trabzonspor'un neyi kötü? İlk maçını 1-0 kazandı. Şimdi Trabzonspor Antalyaspor'a çok pozisyon verdi. Cidden bugün 55 bin kişi gelecek. 50-55 bin kişi tıklım tıklım dolacak stat. Ben ne şu olabilir mi? Kafama takılan şu. Hani buna takılıyorum. Ne zaman maç abi? Tek korktuğum konu biliyor musun? Tek kafama takılan konu.
Yani 3 gün sonra, 4 gün sonra Norveç'e gidecekler. Molde maçına. Linnes'in takımı. Bu hafta golü uzatmalarda Linnes attı. Turu geçtiler. Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Bugün ayın 19'u. Bugün maç bitecek. Yarın sabah yola çıkacak. Öbür gün yola çıkacaklar. Yarın sabah öbür gün yola çıkarlar. Ya da yarın çıkıp hemen, çünkü oralar şimdi soğuk, İskandinav falan oralar sıkıntılı bir bölge. İklime ayak uydurmak için falan erken de gidebilirler. Acaba koyar mı? İşte bu Trabzonspor maçından sonra Molde maçı, ama Molde maçına nasıl çıkarsan çık. Molde maçını orada 1-0, 2-1 kaybet abi, hiç sorun yok. Burada 3'ü 4'ü her türlü bulursun. Ben sana söyleyeyim, ben Molde ya, iyi takım ama minörlerde iyi. Yani kendi seviyesinde, kendi liginde iyi. İşte grup aşamalarında işte bu takımlara, Kvibek'e karşı falan iyi ama buralarda geç bizim zaten bir Norveç'le alakalı bir faciamız var. Tromsø'ya mı elenmiştik? Tromsø bizi elemişti. Öyle bir faciamız var ama şu an Galatasaray kadrosu, Galatasaray takımının yaptığı masraflar, yaptığı kadro, yaptığı zenginlikle falan Molde'ye elenme ihtimali yok. Ya 9'ar kişi başlasak maça, iki maçta da 9'ar kişiye turu geçer Galatasaray. Geçecek. Galatasaray turu geçmeme ihtimali yok. Ya primse prim, hayatsa hayat, ciğerse ciğer, böbrekse böbrek. Acaba oraya düşünürler mi? Ya daha ligin başı abi buradan böyle ama işte ben kendim yıllarca altyapı çalıştırdım. Yıllarca da futbol oynadım. Ben her zaman her hocanın şöyle bir taktik vermesi gerektiğini düşünüyorum. Bence böyle olması lazım. Her maç kendine özeldir. Ya futbol İngiltere Premier Ligi'nde 3 günde bir maç yapıyorlar abi. Kupalarda başlayınca, Şampiyonlar Ligi dahilinde 3 günde bir maç var. Sen futbolcunu bu kadar sakınamazsın. Yani 4 gün az bir süre değil abi. Oynarsın güzel de hemen buza sokarsın. Buzda güzel bir dinlendirirsin. İyi bak, ondan sonra bir gün sonra bir dinlendirsin. İstirahat verirsin. Sonra ince ince bir taktik antrenmanı direkt maça çıkarsın. Ama şimdi hocalar düşünür. Adam diyor ki Şampiyonlar Ligi ya bu. Bundan da hem para, maddiyat, piyasa, Icardi hepsinin aklı şu an Şampiyonlar Ligi'nde. Ama Trabzonspor maçında değerini bir şekilde Okan Hoca inceden inceye kazanması lazım. Ben sadece Şampiyonlar Ligi maçı olduğu için korkuyorum. Ama işte o yüzden kupaya da devam eden takımların şampiyonlukta iddiaları çok azalır. Çünkü hep rotasyona gitmek zorunda kalırlar ve puan kayıpları daha çok fazla olmaya başlar. Ben ne olursa olsun hiç fark etmez. Ben Galatasaray'ın Trabzonspor'u geçeceğini düşünüyorum. Trabzonspor'da çok ekstrem bir kadro yok abi. Trabzonspor'un kendi kadrosu. Yani Larsen, Eren Elmalı ki inanılmaz beni yanıltan oyunculardan biri. Bal yapmayan arı diyeceğim ama arı bile ara ara bir icraat yapıyordur. Bunda hiç yok. Yani yok, Denswil bu hafta müthiş bir kafa golü attı. İşte galiba Panathinaikos'tan geldi. Ne bunun adı ya?
Kourbelis. Bakasetas hazır değil. Abdülkadir hazır değil. Yani Bardi zaten bana göre hiçbir zaman topçulukta. Ya ben hiç beğenmiyorum. Trezeguet eyvallah. İleride de Umut Bozok Kasımpaşa'da gol kralı olmuştu. Ama Kasımpaşa seni gol kralı yaparlar. İşte Wagner Love da gelip Alanyaspor'da 25 golle gol kralı olduğunda Beşiktaş'a gelirken ben şöyle bir tane video çekmiştim. Ya dedim kardeşim seni Alanyaspor'da gol kralı yaparlar. Buralarda kolay. Ya niye kolay biliyor musun? Sen birinci derecede tehlike değilsin abi. Alanyaspor'a karşı Konya, İstanbulspor aklına gelebilecek bütün takımlar defansı önde kurup arkayı boş bırakabilirler ve Wagner Love gibi süratli oyuncularla defansın arasına atılan toplarla kaleciyle karşı karşıya kalıp gol atabilir. Wagner Love'ın bilmiyorum ama 25-26 gollü oldu. En az 16-17 gol defansın arkasına atılan toplarla. Onları Beşiktaş'a karşı bulamaz dedim ki bulamadı. Daha sonra galiba Vasco da Gama'ya gitti. Yanlış hatırlayabiliyorum. Belki bir yanlış hatırlıyorumdur. Umut Bozok da aynı şeyi bulamadı. Çünkü insanlar bir tık da olsa Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'a o kadar olmasa da Trabzon'a karşı bir tık kapanıyorlar. O nedenle o kadar rahat değil. Bu hafta bir topu da direkten döndü. Kafayla vurduğu top. Yani ben direneceğini düşünmüyorum ya. Galatasaray'ın kadrosu sağda Sacha Boey, solda Angelino, Abdülkadir Nelson, iyi bir tandem, iyi bir sağ bek, iyi bir sol bek. Yani iş yapar. Bu arada serbest vuruşları Angelino kullansın. Bak buradan 8. ayın 19'u. Şöyle sağ tarafta hücum ettiği bir yerde sol ayakla ayağının içine kesme yapabileceği bir pozisyonda Angelino'ya 21-22 metreye kadar bir serbest vuruşu kullanma hakkı verin. Ayağının içiyle kesme serbest vuruş golleri var Bundesliga'da. Uyandırayım. Bak bunu da buradan tüyosunu veriyorum. Ayın 19'u serbest vuruştan bir tane koyarsa bu videoyu paylaşırım. Torreira iyi sorunları vardı. <laughs> Düzeldi. Hem aşk acısı çekerken bir taraftan da kendi sakatlığının acısını çekiyordu. Sergio Oliveira son maçlarını oynuyor. Buradan babaya saygılar, sevgiler. Yavaş yavaş paketsin babacığım. Kulübeye doğru çekirdeğini BİM'den al baba. A101'den harca harca bitmezden al babacığım. Koy kenara, yakın tarihte yedek kalacaksın. Barış Alper Türk rotasyonundan oynayacak. Kerem Türk rotasyonundan oynayacak. İleride de Icardi. Yani Türk rotasyonunda oynayan oyuncular Barış milli takımda oynuyor. Kerem milli takımda oynuyor. Abdülkerim milli takımda oynuyor. Yani Türk rotasyonu kullanırken de bu kadar da konforlu olmamak lazım abi. Senin burada mecburi oynattığın 3 adamla Türk milli takımının şu an ilk 11 bankosu. Muazzam. Yani stoper de bankosu, Kerem de banko, sağ kanat, sol kanat da. İki tane de süratli adam var. Şu an muazzam bir Türk rotasyonun var abi. Adamlar mecburiyetten oynatıyor. Sen her türlü oynatırsın. Torreira, Oliveira, arkada Mertens, ileride Icardi. Yani bu kadar sıkıntılı bir Trabzonspor savunması, Antalya bile bu kadar pozisyon vermişse kendi evinde, ben net şekilde Galatasaray galibiyetini bekliyorum. O yüzden Galatasaray kazanır. Paris Saint-Germain, daha doğrusu Daha sonra nerede? Daha sonra Toulouse Paris Saint Germain. Geçen hafta 3.5 gol altı olur demiştim. Çünkü yani hem Dembele yoktu, hem Mbappe yoktu. Daha zamanı vardı. Ama bugün Toulouse hücum eden, hücum etmeyi seven bir takım. Bir de karşı tarafta da Paris Saint Germain'in kadroya bugün bakınca Dembele var. Muazzam süratli Barcelona'dan geldi. Mbappe var. Gonçalo Ramos var galiba Benfica'dan geldi. Vitinha var. Ugarte. Nereden gelmiş lan bu Ugarte? Sporting Lisbon. Oo, çok beğenirim ben bu oyuncuyu geçen sene. Evet. Sporting'den Ugarte. Hemen şurayı bir açayım. Neredesin baba? Oh. Bu sefer tam Skriniar için isimlerini yanlış söylediğim yerlere olsa hakkınızı helal edin. Skriniar için tam üçlü savunmada çok hata yaptı Inter'de. Şimdi Marquinhos var yanında kaptan. O dörtlü savunmada daha fazla iş yapacaktır. Solda Lucas Hernandez, sağ tarafta da Eşref Hakimi. Ya bugün bu kadro gol atar, 2 atar, 3 atar, 1 atar, gol atar. Yer mi? Yeme şansı da var. Çünkü dönmeyen oyuncuları var. Dembele dönmez, Mbappe dönmez. Hani şey gibi düşün. Yıllarca en iyi sağ bek, sol bek, en iyi stoper tandemini Real Madrid oluşturdu. Galiba en iyi döneminde sol tarafta Roberto Carlos, tandemde Pepe Ramos ki en iyi zamanı Pepe Ramos. Sağda da Carvalho olabilir. Carvalho'dan önce kim vardı? O muazzam bir dörtlü savunma. Avrupa'nın en pahalı savunması dersin. En iyi iki tandemi, en iyi stoperi dersin ama her hafta gol yiyorlardı. Çünkü <laughs> gelmiyorlardı abi. Sakin. Buradayım oğlum. Nereye gidiyorsun? O nedenle ben gol diyeceğini düşünüyorum. Ama atar bugün. 2.5 gol üstü denenebilir. City maçına gelelim hızlı bir şekilde Newcastle United. Şimdi City bu hafta belki bilerek, belki bahis siteleri, belki şirketler, belki şikisi, belki iddiası, belki osu, belki busu. Ama çok pozisyon verdi. 90 dakika Haaland sahada yoktu. Belki iddia, belki dünya bahis borsası, belki Avrupa bahis borsası. Ona ben karışmam. Ama City'yi son yıllarda bu kadar kötü görmemiştim. Bu kadar pozisyon ver. Özellikle 2 tane 3 tane karşı karşıya kaldı Sevilla. Çok pozisyon verdiler. Gvardiol bir balondur. Leipzig'ten alınan Gvardiol. Yani en kısa zamanda yedek kalır. Hemen kiralık gönderirler.
Büyük bir balondur. Çok büyük bir balondur. Bugün Julian Alvarez ki girdikten sonra çok iyi oynadı. Çizgide Grealish, Bernardo Silva ve Kovacic orta saha idare eder. Jones, Rodri muazzam. Üçlü savunma Walker, Ake ve Akanji. İdeal abi. Ben bu tarafta da işte tam bir kontrolcüsü Isak ki bu kadar pozisyon veren üçlü savunma çıkacak bir City'ye karşı pozisyon bulabilir. Dikkat diyorum. Ben Tonali'nin orta sahadaki o atletik ve ufak ama devamlı basan haliyle orta sahada da geçen hafta gördük ki güç kattığını gördük yani. Ben bugün bu maçta iki takımın da gol atacağını, özellikle Newcastle'ın City'ye gol atacağını düşünüyorum. City'nin kadrosu iyi bir kadro. Şampiyonluk için yeterli bir kadro. Ama şunu gördük, eğer Haaland Haaland gibi oynamazsa City normal bir takıma dönüşüyor. Şunu gördük, Haaland oynarsa City çok ekstrem bir takım. Şunu da gördük, eğer Bernardo Silva yoksa City yok. Kevin De Bruyne yoksa City yok. Bak çok fark ediyorlar biliyor musun? Sen istediğin kadar bana de ki işte sallıyorum Grealish. Bana istediğin kadar de ki işte Kovacic. Bana istediğin kadar de ki City takımı tam bir takım oyunu oynuyor. İstediğini anlat kardeşim. Eğer bu takımda Kevin De Bruyne yoksa bak bir İlkay, bak gördün mü takımın normal seviyeye düşmesini? 4 oyuncu yok. İlkay Gündoğan gitti mi? Gitti. Bernardo Silva var mıydı? Yoktu. Kevin De Bruyne var mıydı? Yoktu. Haaland var mıydı? Vardı ama yoktu. 4 tane oyuncunun birini sayma. 3 oyuncu sahada yok ve City Nottingham Forest'e dönüştü seviyeye karşı. Yanlış anlama, senin yenemediğin bir sürü pozisyon verdiğin seviye Gudey Mudey yok. Gudey var ya, dövüyorlar şeyde İspanya Ligi'nde. Kafasını gözünü kırıyorlar. İspanya Ligi'nde Gudey'i öldürüyorlar. Adam hata yapmak için yaratılmış Gudey. Sen bu kadar savunması sorunlu olan, işte sahada Navas bitmiş 40 yaşında, koşmayan Rakitic'ler Makitic'ler, sen buraya pozisyon buldun ama 65-70'e kadar. Ya orada bir düğmeye basıldı 70'e kadar, aman dediler. Hani startın verilmesini beklersin ama start bir türlü verilmez. Startın içinde huysuzluk yaparsın ya. Start hakemi startı verir, bir anda çıkarsın makineyle 5 boy yaparsın. Abi sanki 70. dakikadan sonra biri start düğmesine bastı ve top oynamaya başladı. 70'ten sonra normal City oyunu oldu. Bugün ben gol yer diyorum abi. Bu maçın varlığı çok mantıklı. Hamburg Hertha Berlin maçı dar dahi dar dahi. İnanın bana çok dardayım, çok dardayım. Dardayı dardayı. O takımın hocası Dardai, dün anlattım. O sahada da 3 tane Dardai var oğulları.
Yani öyle dar daha iyi, buradan dar daha iyi. Çok dara düştüm, dar daha iyi. Olmaz kardeşim. Beğene karşı pozisyon buldunuz ama bal yapmayan arayınız. Karşında Hamburg gibi 4 yıldır çıkması en net olan Bundesliga'yı sonuna kadar hak eden bir arma. Ama devamlı kaybettiği acayip puanlarla belki kasayı doldurdular, belki acayip şeyler döndü ama 3-4 yıldır devamlı son haftalara kadar direklerden dönüp enteresan işler yaptı Hamburg. Yani bu sene artık işi sıkı tutmak zorunda. Ben Hamburg'un Hertha Berlin'i hiç beğenmedim. Hocası yakında gider, ben size söyleyeyim. Net bak. Yakın dönem içinde buradan bilemiyorum 7-8 hafta sürmez Hertha Berlin'in hocası oğullarını da alır pikniğe çıkar baba. Net bir şekilde ben Hamburg'un kazanacağını düşünüyorum içeride. Ligin en tempolu takımı, en çok gol atan takım olur bu sene. Çok gol atar Hamburg. Bu maçı da kazanmasını bekliyorum. Evet, geldik baba Concarneau Caen maçına. Bugün stat 30 bin kişi, köy 19 bin kişi. Yani köydeki amcaları, teyzeleri, dedeleri, babaanneleri toplasan köydeki kasaba. Yani köydeki babaanneleri, dedeleri toplasan kasaba etmiyor o kadar kişi. Ya anladın mı? Ya stadın kapasitesi ya büyük bir stat. Baktım en az 20 bin kişi ama köy 19 bin kişi. Yani 19 bin kişi bir köy ama tıklım tıklım bir stat. O yüzden ben yani Concarneau için söyledim abi. Vasat takımlardan biri. Bu sene küme düşmesi neredeyse garanti olan takımlardan biri. Bana göre de küme düşecek Concarneau. O yüzden ben net bir şekilde Caen galibiyeti bekliyorum. Bir daha Concarneau'nun rakiplerini 7-8 hafta 10 hafta sonra bu oranlarda yakalayamayız. Yatsak bile önemi yok. Oynayın siz Caen'e. Yatın abi. Ya böyle bir takımın karşısında böyle bir takımın 2 lira 20 kuruş oranını göremezsin abi. Anladın mı? O nedenle oyna abi Caen. Yat. Bu oran çok ciddi bir oran. Manchester United maçına gelelim hemen, Tottenham maçına. Bu maçta da ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Bu hafta Wolverhampton gerçekten Manchester'ı duman etti abi. Ya Wolverhampton'ı beğendim. Ya gerçekten gol atamaması son 15 dakika Manchester'a futbol mucizesidir. Onu söyleyeyim. Kane'in gitmesi tabii ki de büyük bir darbe yapacaktır, büyük bir yara açacaktır ama öyle bir önde dörtlü var ki işte Richarlison var ki olimpiyatlarda Dünya Kupası'nda muazzam işler yaptı. Özellikle Dünya Kupası'nda. Kulusevski var çizginin birinde. Son var çizginin birinde. Arkada Maddison var Leicester City'den. Yani o Harry Kane'in açığı kapatılmaz belki ama en azından çok daha ah be abi mahvolduk değiller abi. Burada da Sancho, Rashford, işte bir tane forvet lazım abi. Rashford'un gerçek yeri burası. Forvet değil, çizgi oynayacak. Çizgi forvet gibi düşün.
Rashford, Marcus Mount, ben Mount'un keseceğini düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Yani orada Eriksen oynar diye düşünüyorum. Bruno Fernandes, Antonio, Casemiro dörtlü savunma ama dörtlü savunmada sıkıntı var. Varane ve Lisandro Martinez. Real ve Lisandro Martinez'in boyu 1.75, 1.76 civarı. Yani çok kısa. Richarlison karşısında bu tandemde havadan sıkıntı yaşayabilirler. Bugün kafa golü atabilir. Varane'ı bir yerde eğer köşeye sıkıştırırlarsa, Lisandro Martinez'i bir yerde yakalarsa kafayla Richarlison gol atabilir. Ben bu maçta var olacağını düşünüyorum. Liverpool maçı, yani Liverpool Bournemouth maçı da kolay maçlardan biri. Bu hafta 1-1 bitti. Gol de buldu. Salah mükemmel bir gol attı. Bugün baktığın ileride işte yeni transferler Szoboszlai oynayacak. İşte Alistair oynayacak. Yani ileride de Salah, Jota, Luis Diaz. Yani çok hücum kadrosu. Gol yiyebilir mi? Yiyebilir. 2.5 gol üstü, 3.5 gol üstüne kadar taşınma ihtimali var maçın. Ama ben Liverpool'un handikaplı kazanacağını düşünüyorum. Hemen son maçıma geleyim. Son maçımda Leicester City maçı. Leicester City bu sene yani çıkacak takımlardan biri. Ben çıkmasını bekliyorum. O yüzden Leicester City Cardiff maçı, Galler takımı Cardiff. Değil mi? Galler olması lazım. Ben Leicester'ın kazanacağını düşünüyorum içeride. O yüzden bir Leicester galibiyeti de burada oynanabilir. Herkese bol şanslar, saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.